Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Fizik Bulut YouTube kanalında yine sizlerle birlikteyiz. Optik serüvenimize devam ediyoruz. Optikteki yolculuğumuza aydınlanmayla başladık. Şimdi gölge kısmıyla, yani tam da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden istediği şekilde ya da ÖSYM'nin bizden istediği şekilde devam ediyoruz. Öncelikle tek bir noktasal kaynak ile gölge oluşumuyla başlayalım isterseniz. Şekildeki gibi bir tane noktasal kaynağımız var. Noktasal kaynağımızın önüne bir tane engel ve engelle diğer tarafa da bir tane ne yerleştirdik? Perde yerleştirdik. Bu beyaz perde üzerinde buradan çıkan ışık, yani kaynaktan çıkan ışınlar buradaki engelin içerisinden geçemediğinde perde üzerinde karanlık bir bölge oluşturacak ve biz bu bölgeyi şu şekilde belirleyeceğiz. Kaynağın bulunduğu noktadan engelin üstüne bir tane ışın, sınırları belirlemek için yapıyoruz bunu. Bir tane de engelin altına ışın gönderiyorum sevgili arkadaşım ve arada kalan bölgeyi çok rahat bir şekilde gölge şeklinde ifade edebilirsin. Yani şu arada bir alanımız kalıyor. Bu alan bizim için bir gölge alanı oluşturuyor. Peki, peki buradaki alan nasıl bir gölge? Hiç ışık almadığı için biz fizikte buradaki alana ne diyoruz? Tam gölge diyoruz. Tam gölge. Ne demek tam gölge? Hiç ışık almayan alan demek. Peki buradaki alanı değiştirebilir miyim? Tabii ki de sevgili arkadaşım, bu alanı nasıl değiştirebilirsin? Çok basit düşün. Bak şimdi ışık kaynağını cisme yaklaştırsan. Işık kaynağını cisme biraz abartarak yaklaştırayım. Örneğin şu noktaya getireyim. Şimdi bu noktadan ışınları çizdiğimi düşünürseniz böyle veyahut da böyle. Işınlar diş çizdiğimi daha burada bile ışınlar engeli geçer geçmez kocaman bir gölge alanı oluşturmaya başladı. Yani ışık kaynağının engele yaklaştırılması veyahut da engelin ışık kaynağına yaklaştırılması gölge alanını büyütecek. Bunu şöyle düşünebilirsin. Örneğin elini gözlerinin önüne aldığında elin belli bir bölgeyi kapatacaktır. Elini yaklaştırırsan göremediğin alan artacak. Uzaklaştırdığında göremediğin alan azalacak. Bunu çok rahat bir şekilde yorumlayıp aynısını engel için ve kaynak için yaparsak kaynak perdeyi görmeye çalışıyor. Önünde engel var. Eğer kaynağı engele ya da engeli kaynağa yaklaştırırsan engel kaynağın önünü daha çok kapatacağı için perdede daha büyük bir alanı göremeyecek. Yani ışık kaynağı cisme yaklaştırırsa gölge alanı artacak. O halde gölge alanı ne yapar diyorum? Artar diyorum sevgili arkadaşım. Aynı şekilde cisim kaynaktan cisim kaynaktan uzaklaştırılır. Bu tarafa doğru çekilirse gölge alanı azalır diyorum. Değil mi? Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ekran engele yaklaşırsa, ekranı engele yaklaştırdığımda, yani bu bölgeye yaklaştırdığımda, örneğin ekranımı atıyorum şuraya çizdiğimde artık görüyorsun ki daha küçük bir gölge alanı oluşacak ilk duruma göre. Yani ekranın yaklaşması, ekranın engele yaklaşması gölge alanını Gölge alanını ne yapar? Azaltır. Yani azalır diyorum. Tam tersi durumlar olduğu gibi geçerli. Yani ekranı geriye çekme durumunda gölge alanım artacak. Kaynağı yukarıya doğru çekecek olursam arkadaşım, kaynağı yukarıya doğru çektiğini düşün. İki tane ışın gönderelim yine engele, bir tane böyle gönderdik. Bir tane de böyle gönderdik. Gölgemizin aşağı doğru kaydığını gördük. O zaman yukarı kaldırılan ışık kaynağının oluşturduğu gölge doğal olarak aşağı kayacak. Engeli yukarıya çekersem gölge de onunla beraber yukarı kayacak. Bunlar çok temel ifadeler ve çok rahat bir şekilde belirleyebilirsin. Ha, burada gölge alanı için bir şeyler söylemek benim çok hoşuma gitmiyor. Gölge alanı değişir değişmez gibi ifadeler. Ee, yani şöyle düşünebiliriz. Engel küresel olduğu için gölge alanında biraz artış olur. Ama engel eğer bir çizgisel bir engelse, yani şu şekilde doğrusal bir engel yerleştirsem buraya, gölge alanı kaynağı yukarıya çektiğimde aşağı kayar ama büyüklüğü değişmez. Peki yine dikkat etmemiz gereken şey, biz burada ne yaptık? Tek bir kaynak kullandık. Tek bir noktasal kaynak ile gölge oluşumu gerçekleştirdik. Ama iyi de eğer tek bir noktasal ışık kaynak kullanırken hiçbir optik alet, örneğin düzlem ayna, çukur ayna, tümsek ayna kullanmıyorsanız o zaman kesinlikle perde üzerinde sadece tam gölge oluşturabilirsiniz. Yarı gölge elde edemezsiniz. Önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi burada Burada üstüne yazıp çizip anlattığımız ifadeleri isterseniz gelin bir gölge simülasyonuyla noktasal bir kaynak için biraz daha detaylı inceleyelim. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi noktasal bir ışık kaynağımız var. Bu noktasal ışık kaynağının oluşturduğu gölge alanının simülasyonunu bir inceleyelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk etapta şunu yapacağız. Hemen durduralım. Işık kaynağını hareket ettireceğiz veyahut da perdeyi hareket ettireceğiz. Işık kaynağını öncelikle şu şekilde engelimize doğru yaklaştıracağız. Işık kaynağının engele yaklaşması durumunda topun, yani cismin daha büyük bir alanı kapattığı için perde üzerinde oluşan tam gölge alanının büyümesini bekliyoruz. Veyahut da engeli geriye doğru çektiğimizde ışınlar daha uzaktaki noktalara ulaştıkları için daha büyük bir gölge alanı oluşturmasını bekliyoruz. Topun ışık kaynağına yaklaşması durumunda gölge alanının büyümesini, uzaklaşması durumunda da gölge alanının küçülmesini bekliyoruz. Çünkü olay neydi? Eğer ben ışık kaynağıysam önümdeki elimde engelse benim için yaklaştırdığım zaman engel beni kapatacak. Uzaklaştırdığım zaman da tam tersi engelin kapattığı bölge azalacak. Şimdi burayı bir inceleyelim. Bir bakalım gerçekten bu şekilde gerçekleşecek mi? Hemen bakıyoruz. Şimdi ışık kaynağını yaklaştırdığımız durumu düşünelim. Işık kaynağını yaklaştırdığımızda gölge alanının büyüdüğünü çok net bir şekilde görüyorsunuz.
Işık kaynağını değil de e, perdeyi uzaklaştırdığımda gölge alanım daha da büyüdü. Şimdi geri yerine alalım. Geriye çektik ışık kaynağını, gölge alanım küçüldü. Perdeyi çektim, gölge alanım yine küçüldü. Şimdi buradaki ifadeler bunlar. Peki bundan sonraki aşamada ne yapabilirim? Yine cismi hareket ettirebilirim. Şimdi cismin hareketini düşünelim. Perdeye yaklaştırdım, perdeden uzaklaştırdım. Perdeye yaklaştırdığım zaman gölge alanım küçüldü. Perdeden uzaklaştırıp ışık kaynağının önüne yaklaştırdığım zaman gölge alanım ne oldu? Büyüdü. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen konu anlatım kısmına geri döndük. Konu anlatım kısmında iki tane noktasal kaynağımız var. İki noktasal kaynak ile gölge oluşumu nasıl gerçekleşir? Bir de onu inceleyelim isterseniz. Elimizde iki tane kaynak var. Az önce gördüğümüz gibi burada dikkat etmemiz gereken şey artık iki tane kaynak olması durumunda bazı bölgeler daha büyük alanlar, bazı bölgeler ise daha küçük alanlar oluşacak. Kaynağın biri önde biri uzakta olmasına bağlı olarak. Ve böylece artık ekran perde üzerindeki bazı noktalar iki kaynaktan da ışık alabilirken bazı noktalar bir kaynaktan ışık alıp birinden alamayacak. Bazı noktalar ise hiçbir kaynaktan ışık alamayacak. İki tane renk seçelim. Mesela K bir ışık kaynağı için turuncu renkle ışınlarımızı gönderelim. Ops, orayı hemen düzeltiyorum. Turuncu renkle ışınlarımı gönderiyorum arkadaşım. Bakın dikkat edin. Bir tanesi buraya geldi. Diğer ışık kaynağın diğer ışınımız şu şekilde gelecek. Engelin altına gönderiyoruz. O da burada. Peki mavi ile iki tane ışın gönderelim yine. Bunlardan bir tanesini yine K iki ışık kaynağından engelimizin üstüne, bakın bir tanesini de engelimizin altına gönderelim. Engelimizin üstüne giden ve altına giden ışınların bu şekilde gölge alanlarını oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi ortadaki kısım, yani şu şekilde şu anda taradığım kısım hiçbir şekilde gerek K bir gerek K iki kaynaklarından ışık almadığı için tam gölge orta kısım. Arada kalan yer, yani en dış alanla içteki alanın ortasındaki şu bölgeyi biraz daha şöyle tarama yapayım, bu şekilde göstereyim. Buralar ise kısmen ışık aldı, kısmen ışık almadı. O yüzden de yarı gölge alanları şeklinde ifade edilir. Şimdi ben bunları burada orta noktayı işaretleyerek çizmek istiyorum. Örneğin burayı perde gibi düşünün. Burada bence çok güzel bir teknik var arkadaşlar. Buradaki teknikte şöyle yapabilir miyiz? Orta noktadan aldığımızda bir tane şöyle bir alanımız var. Biraz daha küçük bir alanımız. Bir tane de onun içinde, o onun dışında diyelim. Yine orta noktadan başlayacak şekilde daha büyük bir alanımız var. Şimdi o iki çizdiğimiz dairesel ya da yüzeyin, işte dairesel yüzeyin tam ortasında kalan kısım tam gölge. Arada kalan kısım ise yarı gölge olarak ifade ediliyor. Yani şöyle biraz daha seyrek çizgiler çekeyim. Buralarda yarı gölge olarak burada yazdık zaten. Şimdi arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey ve en çok dikkat etmenizi istediğim şey bence şu. Ki bu çok hoş bir şey bence. Şuradaki ışık kaynağım engele daha yakın olduğu için onun oluşturduğu gölge alanına dikkat edecek olursanız onun gölge alanı daha büyük. Yani dıştaki alan K ikiye ait diyorum.
Peki içteki e daha uzaktaki kaynak tarafından, hani elinizi yaklaştırıp uzaklaştırma örneğini lütfen unutmayın, çok işinize yarayacak. Daha uzaktaki bir kaynağın oluşturduğu gölge alanı daha küçük olduğu için içteki alanı da K bir oluşturdu. O zaman şunu söyleyebilir miyiz artık aynı mantıkla? Bakın ben sorayım, siz oturduğunuz yerden cevap verin. K bir ışık kaynağını engele yaklaştırırsam, düşünüyorum. K bir içeridekini oluşturdu. O zaman tam gölge alanı büyüyecek. Tam gölge alanı büyüdüğü için dışarıdaki alan nasıl olsa sabit. Yarı gölge arada kalan kısım olduğu için küçülecek. Örneğin K iki ışık kaynağını engele yaklaştırırsam o zaman dıştaki alanı oluşturduğu için tüm alan, yani yarı gölge alanı büyüyecek ama tam gölgede herhangi bir değişiklik yok. Perdeyi yaklaştırdığım zaman her iki alanda büyüyecek. Perdeyi uzaklaştırdığım zaman her iki alanda küçülecek. Aynı şekilde engelimizi, engelimizi sola çektiğimiz zaman, yani ışık kaynaklarına yaklaştırdığım zaman ikisini de yaklaştığı için tam ve yarı gölge alanı büyüyecek. Engeli uzaklaştırdığım zaman, perdeye yaklaştığı zaman tam ve yarı gölge alanları küçülecek şeklinde düşünebiliriz. Yani benim senden tek istediğim şey K bir ve K iki kaynaklarını ayrıca düşünmen sevgili arkadaşım. Hemen devam edelim bir sonraki slaytımla. Şimdi ne diyor burada? Diyor ki küresel ışık kaynağı ile gölge oluşturalım diyor. Tamam, oluşturalım hadi. Küresel ışık kaynağı ile gölge oluştururken dikkat etmen gereken veyahut da senden istediğim küçük minik bir teknik var. Bak altını çizdim. Işık kaynağının, küresel ışık kaynağının üst ve alt noktalarından sanki birer tane noktasal ışık kaynağı varmış gibi düşünebilir misin? Bence bunu çok rahat yaparsın. Bak üst ve alt noktalarından iki tane noktasal ışık kaynağı varmış gibi düşün ve bu noktadan engelin altına üstüne ışınlar gönder. Yapacağımız tek şey şu. Başka bir şey değil arkadaşım ya. Işık kaynağının engelden küçük olması durumundan başlayarak küçük olması durumunu, eşit olması durumunu ve büyük olması durumunu inceleyelim. Işık kaynağının üstünden aldığımız ışınları engelin altına ve aynı şekilde engelin üstüne gönderiyorsun. Işık kaynağının altından aldığın ışınları engelin altına ve engelin üstüne gönderiyorsun. Gönderdin. E şimdi Ahmet hocam tamam dört tane çizgi elde ettik. Ne olacak bu çizgiler? Ya bu çizgiler tam ve yarı gölge alanlarını oluşturacak. Bakın şuradan itibaren şöyle bir tam gölge alanım oluşacak. Aynı şekilde şuradan itibaren şöyle bir yarı gölge alanım oluşacak. Onu biraz düzelteyim. Hafif şöyle. Evet, şuradan da bir yarı gölge alanım oluşacak. İçeride kalan bölgenin ne olduğunu biliyorum. Tam gölge alanı olduğunu biliyorum. Dışarıda kalan aradaki kısmında yarı gölge olduğunu biliyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Işık kaynağı küresel, engelden daha küçük. O zaman engel onun önünü daha çok kapatıyor. Yani ışık kaynağı cisme yaklaştırılırsa, yaklaşırsa gölge alanını konuşuyoruz. Ne diyebiliriz? Gölge alanına büyür diyebilir miyiz? Aynı mantık, daha büyük olur ya da büyür, değil mi?
Işık kaynağı, ışık kaynağı cisme yaklaştırılır, buraya getirirse engel önünü daha çok kapatacağı için her gölge alanı büyüyecek. Cisim kaynaktan uzaklaştırılırsa, cisim, cisim, işte burada cisim diye yazalım buraya. Kaynaktan uzaklaştırılır, perdeye yaklaşırsa o zaman gölge alanları küçülecek. Küçülür. Ekran engele, ekran engele yaklaştırırsa bakın ekranı buraya aldığınız zaman ne olacak? Şu çizgiler arasındaki mesafe şuradaki çizgiler arasındaki mesafeye göre daha küçük. O zaman gölge alanı yine ne yapacak? Küçülecek. Güzel. Küçülür. Işık kaynağını yukarıya çekersem gölge alanı aşağı, aşağı çekersem yukarı. Yani yapı benzer olduğu için aynı şeyleri defalarca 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 yazmak istemedim. Seni fazla yormak istemedim. Aynı mantık, dikkat et. Şimdi küçük bir ayrıntı burada gelecek. Ney bu ayrıntı? Işık kaynağıyla engelin boyutlarının aynı olması durumu. Bu gerçekten önemli bir ayrıntı arkadaşım. Şimdi burada da diyoruz ki aynı boyutlardaysa yapmamız gereken şeye bak. Buradan bir tane ışın gönderiyorum hemen. Şöyle aynı mantık. Bir tane de alttan gönderiyorum. Tam gölge alanlarımı elde ettim. Çapraz gönderdiğim ışınlarda yarı gölge alanlarını elde edecek. Gerçekten küresel bir ışık kaynağımız var. Deminki mantığın aynısı. Şimdi burada dikkat etmen gereken şey ne? Şimdi buradan ışık kaynağını bu tarafa doğru hareket ettirirsek, yani ışık kaynağını engele doğru yaklaştırırsak, bakın şu iki ışına dikkat edin lütfen. Ortadaki iki ışın birbirine paralel ve bunlar neyi oluşturuyor? T G alanını oluşturuyor. O zaman ışınlar birbirine paralel olduğu için kaynağın engele doğru yaklaşması o ışınların arasındaki mesafeyi etkilemeyecek. Kaynağın engele yaklaşıp şu noktaya gelmesi ışınların paralel olmasıyla tam gölge alanı değişmeyecek. Ama kaynağı buradan alıp bu noktaya getirirsen, bak şimdi aşağıya ve yukarıya çapraz attığın ışınların aralarındaki mesafe giderek açılacak. O zaman da yarı gölge alanı büyümüş olacak. O zaman şöyle rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Kaynak engele yaklaştırırsa tam gölge alanı değişmez, yarı gölge alanı artar. Şimdi benim dikkat etmeni istediğim çok önemli bir ayrıntı var. Bakın burada da aralarında D'ye kadar uzaklık, hatta buradaki D uzaklığının şuradaki engelin çapı kadar, yani iki R kadar olduğunu düşün lütfen. Bir ışık kaynağım var. İki tane ışık kaynağım. Işık kaynaklarımdan çizdiğim ışınlara bakar mısın? Deminkinin aynısı arkadaşım ama çok ciddi bir fark var. Dikkat et. Biri böyle. Diğerini farklı bir renk kalemle çizelim. Bir tanesi böyle gönderiyoruz. Hemen orayı düzeltmek istiyorum. Bir tanesini böyle gönderiyoruz engelin altına. Birbirlerine paraleller yine. Bir diğerini de böyle gönderiyoruz. Ancak oluşan gölge alanlarına dikkat etmeni istiyorum. Oluşan gölge alanlarının bir tanesi şu şekilde, şu şekilde. Diğeri ise şurası herhalde ortası. Bu da bu şekilde. Yani bu sefer aradaki bölgemiz bizim için ne oluyor? Tam gölge oluyor. Ve kaynakları yaklaştırdığın zaman, iki kaynağı da buraya aldığın zaman bak şimdi ne olacak? Gölge alanı önce iki çizgi arasında düşünebilirsin. Bak şimdi şu çizgileri şöyle birbirine paralel iki tane çizgi çiziyorum buraya. Bu çizgiler benim için şuradaki çizgileri ifade ediyor. Biraz daha yakın çizeyim birbirlerine.
Burada çizdiğim iki çizgi şunları ifade ediyor. Bir nolu çizgi, iki nolu çizgi, bu ikisi. Şimdi ben burada gölge alanlarını oluşturmaya çalıştığımda öncelikle şöyle bir şey oluşacak. Mesela şöyle bir gölge alanım var. Bir tane de şöyle bir gölge alanım var. Demin çizdiğimiz gibi gölge alanlarımız böyle. Ama şimdi ışık kaynaklarını yaklaştırdığımda her iki alanda ayrı ayrı büyüyecek. Bir tanesi böyle olacak. Bir tanesi de böyle olacak. Doğru mu arkadaşım? Peki bu gölge alanları büyüdüğü zaman şuradaki tam gölge için ve buradaki tam gölge için düşünürsek. Şimdi birinci durumda tam gölge şu mesafeyi ve şu mesafenin eşit olduğunu görüyoruz. Ama en dediğimiz kısımda gölge ne oluyor? Yanlara doğru bir Amerikan futbol topu gibi uzuyor. Dolayısıyla gölgenin alanı tam ve yarı gölge her ikisi için de burada artıyor. Yani sana şunu demek istiyorum. Çok tehlikeli bir nokta. Eğer iki tane noktasal ışık kaynağın varsa ve bunları küresel ışık kaynağına yaptığın gibi çiziyorsan bu iki yapı birbirinin aynısı değil. Detaylı olarak bir videomda bunu anlatabilirim. Hatta eğer isterseniz buradaki bana yazmanız yeterli yorumlar kısmına. Eğer bu isterseniz buradaki gölgenin neden bu şekli aldığını, neden böyle olmadığını tek tek ifade edebilirim. Ama burada çok vakit kaybı istemiyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki video, bir sonraki e, slaytımızda ışık kaynağının engelden büyük olması durumunu inceleyelim. Bu da çok enteresan bir durum sevgili arkadaşlar. Işık kaynağının engelden büyük olması durumunda farklı bir şey yapmıyoruz aslında. Engelin ışık kaynağının üst noktasından engelin yine altına ve bir de engelin üstüne ışınlar gönderiyoruz. Bakın şöyle iki tane ışın gönderdim. Aynı şekilde ışık kaynağının altından engelin altına şuraya ve bir de engelin üstüne iki tane ışın gönderiyorum. Burada çok enteresan bir şey gerçekleşiyor. Bakın çapraz giden ışınlar. Lütfen dikkat edin. Şu iki ışını görüyor musunuz? Şurada kesişiyorlar ve ondan sonra tekrar ayrılıyorlar. Yani şu aradaki bölge benim için ne oluyor? Tam gölge oluyor. Ancak şu bölge artık yarı gölge oluyor. Yani buraya Y G diyorum. Çok ciddi bir tuzak. Lütfen dikkat et, o tuzağa düşme. Bak şimdi ne yapacağım? Buradan buraya kadar çiziyorum. Çizdiğim bu alanın tamamına yarı gölge diyorum. Peki şuradaki tam gölge mi oradaki alanım? Evet, oradaki alanım tam gölge. Hatta biz fizikçiler onun için bir tabir de kullanıyoruz. O tabirimiz de şu sevgili arkadaşlar, tam gölge neyi? Konisi. Buna tam gölge konisi diyoruz. Ve tam gölge konisi, bakın bu durum için tam gölge konisi sadece tam gölge alanı sadece tam gölge konisi üzerinde oluyor. Tam gölgenin dışına çıktın, koninin dışına çıktın. Örneğin bu noktadasın, artık burası yarı gölge. Örneğin bu noktadasın, burası ne? Yarı gölge. Bu noktadasın, burası ne? Yarı gölge. Yani tam gölge konisinin dışındaki hiçbir alanda yarı gölge oluşmu, tam gölge oluşmuyor.
Lütfen buraya dikkat et. Geriye kalan bütün alanlar yarı gölge. Sadece bu kısım tam gölge şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Bence küresel ışık kaynağının engelden büyük olması durumu çok tehlikeli. Diğer durumların tam tersi davranıyor. Hatta bir şey söyleyebiliriz ki ışık kaynağını engele doğru yaklaştırdığımda normalde gölge alanının arttığını görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ama biraz sonra göreceksiniz ki ışık kaynağı daha büyük olduğu için tam gölge konisi bu tarafa doğru hareket edip ışık kaynağı engele yaklaştıkça daha üstten baktığı için tam gölge konisinin alanı ne olacak? Küçülecek. Bu da dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi geliniz burayla ilgili bir simülasyonla ya da bir animasyonla burayı biraz daha pekiştirelim. Önce sayfamızı kapatalım ve güneş ve ay tutulması başlığımızı görelim. Evet arkadaşlar, şimdi anlattığımız sırayla küresel ışık kaynağı için gölge oluşumuna bir bakacağız. Öncelikle ilk önce gördüğümüz şey engelden küçük olması, yani ışık kaynağımızın engelden daha küçük olması durumu. Ortadaki kısım tam gölgeye, dışarıdaki kısım yarı gölge olarak ifade ediyoruz. Yaklaşması, engelin yaklaşması kısmında bakın hem tam gölge hem de yarı gölgenin alanının arttığını çok net bir şekilde görüyoruz. Uzaklaşması durumunda ise tam gölge ve yarı gölge alanı küçülüyor. Perdenin yaklaşması aradaki mesafeyi kapattığı için yine tam gölge ve yarı gölge alanı küçülüyor. Uzaklaşması durumunda da aynı şey gerçekleşiyor. Bakın bildiğimiz klasik durumlar aslında. Topun hareketi de aynı şekilde. Şimdi ışık kaynağı ile ışık kaynağı ile engel aynı büyüklükte olduğunda ne yapacağız? İşte bu durumda da gördüğünüz gibi ortadaki kısım tam gölge alanı oluşturuyor. Bakın şuradaki kısım tam gölge. Tam gölge alanı hiçbir şekilde değişmiyor. Tam gölge alanı sabit. Yarı gölge alanı yaklaştırdıkça alanın nasıl büyüdüğünü görüyorsunuz. Bakın yukarılara doğru gidiyor, yanlara doğru gidiyor ve açılıyor. Uzaklaştırdığım zaman alanın içe doğru küçüldüğünü görüyorsunuz. Ama tam gölge alanında hiçbir değişiklik olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bakın ekranı yaklaştırdık, tam gölge alanı aynı kaldı. Uzaklaştırdık, tam gölge alanı değişmedi. Bu önemli nokta. Peki bir sonraki kısımda ışık kaynağımız engelden büyük olursa ne demiştik? Bu durumda sadece yarı gölge bile oluşabilir. Bakın perde üzerindeki tüm alan yarı gölge. Ne zaman ki, ne zaman ki ışınların kesiştiği bölgeyi geçip tam gölge konisinin içine girdik, tam gölge. Dışarıya çıktık, tam gölge kaybolacak. Burada noktasal bir tam gölge düşünün. Kaybolacak ve ondan sonra tekrar neye dönüşecek? Yarı gölgeye dönüşecek. Bakın işte tekrar yarı gölgeye dönüştü. Tam gölge, yani o karanlık alanı kaybettik. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam. Evet, güneş ve ay tutulması ile ilgili şöyle hızlıca bahsedelim. Güneş ay tutulması nedir ondan bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, eğer ay dünya ile güneşin arasında, yani dünya güneş dünyanın arkasında kalıp önüne işte dünya geçmişse, güneşten gelen ışınları şöyle çizecek olursak aynı mantıkla düşünün. Bakın şimdi bir tane şöyle gönderiyorum ışınımı.
Bir tane de dünyanın alt kısmına gönderiyorum. Aynı şekilde ışınlarımdan bir tanesini dünyanın üst yüzeyine, bir tanesi de dünyanın alt yüzeyine gönderiyorum. Şimdi bu gönderdiğim ışınların arasında ay kaldı garibanım. Ve dikkat edin nerede kaldı? Bizim tabiri caizse ne söylediğimiz ifade tam gölge konisi. Yani tam gölgenin içinde kaldı. Dolayısıyla ay hiçbir şekilde ışık alamayacak ve buna tam ay tutulması diyeceğiz. Eğer ay şurada olsaydı kısmen ışık alacaktı. Buna da kısmi ay tutulması diyecektik. Olay çok basit. Yani ay tutulması dediğimiz şey tam bir gölge hareketi ve bu gölge hareketinde eğer dünya güneşle ayın arasına girip dünya ayın önünü kapatırsa ayın hiç ışık almaması durumuna tam ay tutulması, kısmen ışık alması durumuna kısmi ay tutulması diyoruz. Bir sonraki kısımda da güneş tutulmasını göreceğiz. Güneş tutulması da tam tersi durum gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu sefer ay dünyayla güneşin arasına giriyor. Bakın ışın gönderiyorum bir tane. Dünyanın yüzeyine kadar göndereyim, içinden geçmesin. Bir tane de aynı şekilde buraya gönderiyorum ışınları. İşte çok güzel. Bu ışınlarımın arasında kalan bölge hiçbir şekilde ışık almayacak. Şuradaki kısımda yarı gölge alanı oluşturacak. Bakın yine böyle gönderiyorum. O zaten dünyaya da teğet gidiyor. O yüzden bu şekilde alıyorum. Şimdi, şimdi dikkat etmem gereken şey ne? Eğer ben A şehrindeysem, yani buradaki bir şehirde yaşıyorsam ay tutulmasını, pardon güneş tutulmasını çok net göreceğim. Ama ben A şehrinde değilim de atıyorum buradaki bir B şehrindeysem, yani şu noktadaysam o zaman ben kısmi olarak göreceğim. Yani güneş tutulmasını buradaki arkadaş tam olarak algılayamayacak. Ama şurası neredeydi? Hatırla lütfen, tam gölge konisi. Tam gölge konisinin içinde olduğu için A noktasındaki, A şehrindeki, A ülkesindeki yaşayan arkadaşımız güneş tutulmasını mükemmel gözlemleyecek. Ama B şehrindeki arkadaşımız maalesef bu kadar iyi gözlemleyemeyecek. Güneş ve ay tutulması dediğimiz kavramları da öğrendik sevgili arkadaşlar. Gölge oluşumuyla ilgili teknik özelliklerim var. Bir sonraki videoda onları anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.